Arkadaşlar merhabalar. Dersimize tekrardan hoş geldiniz. Bugün iki bin on altı iki bin on yedi çıkmış sınav sorularında ikinci dersimize geçiyoruz. Biliyorsunuz ilk bu TEOG tarzı sorularda yirmi soruydu bize ait alan. O yüzden geçen ders on soruyu çözmüştük. Şimdi diğer on soruyla devam ediyorum. on birinci sorusu iki bin on altı iki bin on yedi TEOG bir. Yani bizim şu an sorumlu olduğumuz birinci dönem üniteleri. Bakıyorum soruya. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmek istemiştir? Şimdi Mustafa Kemal komutanlara, valilere ve Anadolu'daki milli cemiyetlere Havza'dan gönderdiği emirlerde işgalleri protesto etmelerini istedi. Havza'da bir miting düzenlenmesini sağlayarak İzmir'in Yunanlar tarafından işgalini protesto ettirdi. Bu mitingler dalga dalga tüm yurda yayıldı. Buna göre neyi gerçekleştirmek istemiştir? Hatırlayalım Havza'da gerçekleştirmek istediği şeyi. Yararlı cemiyetlerin hepsi bölgesel, kendi bölgelerini savunuyorlardı. Nerede saldırı olursa orayı savunuyorlardı. Ama yararlı cemiyetlerden en farklısı, tek farklısı Milli Kongre Cemiyeti bütün yurdu savunmak amaçlı basın yayın, protesto mitingleriyle dünya kamuoyuna kendini duyurmaya çalışıyordu. Mustafa Kemal de Samsun'a çıkışıyla milli mücadeleyi başlatırken Havza Genelgesi'nde ilk kez silahsız direnişle milli bilinci uyandırmak adına protesto mitinglerini, basın yayını kullandı. Aynı Milli Kongre Cemiyeti'ni örnek alarak. Şimdi burada amacı nedir? A. Milli bilinci uyandırmak. B. İttifak devletlerinin desteğini almak. C. Milli cemiyetleri tek çatı altında toplamak. D. Erzurum ve Sivas'ta kongreler düzenlemek. Evet, cevabımız A. Milli bilinci uyandırmak. Çünkü Havza ilk silahsız genelge, protesto mitingleriyle, basın yayıyla amaç milli bilinci uyandırmaktı. Böylece kongreler dönemine de bir tekrar yapmış olduk. Yine kongreler, bu kararla aşağıdakilerden hangisi amaçlanmamıştır? Hangi karar? Sivas Kongresi ile yurt genelinde faaliyet gösteren cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Sivas'ta bütün cemiyetleri tek çatı altında topladım. Çıkmış sınav sorusu dedim. Amaç neydi? Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yönetmek. Burada da diyor ki tam tersi, hangisi amaçlanmamıştır? Cemiyetleri tek çatı altında toplamakla. Bakalım. A. Güç birliğinin sağlanması. Tek merkezde toplayıp tek çatı altından yönetmek, merkeziyetçilik, güç birliği olur. B. Ülke bütünlüğünün korunması. Bunun için yapıyorum zaten. C. Bölgesel mücadelenin sürdürülmesi. Bölgesel yapmıyorum. Hepsini Anadolu'dakiler ve Rumeli'dekiler diye, yani Avrupa'dakiler diye toplayıp tek çatı altında Kurtuluş Savaşı'nı tek bir merkezden vatanın bütünü kurtarmak adına yapıyorum. Zaten D şıkkı da milli mücadelenin tek bir merkezden yürütülmesi diyor. Yani ne amaçlanmamış? C şıkkı bölgesel olması amaçlanmamış. Evet, devam ediyorum.
on üçüncü soruyla Misak-ı Milli sorusu. Misak-ı Milli ne demekti hatırlayalım. Mondros öncesi sınırlar benimdir. Nerede geçiyordu Misak-ı Milli? Milli sınırlar için edilen yemin Mondros Ateşkes Antlaşması'na karşı işgallere direniş için meclisten geçiriliyordu. Üçüncü kez, son kez açılan Mebusan Meclisi'nden. Ne zaman? Ha mesela Smith'e göre Amasya görüşmelerinde alınan kararla. Ha ama üçüncü kez açılan meclis İstanbul'da açılıyordu. Güvenli değil. O yüzden de apar topar Ankara'ya kaçanlarla yeni hükümet T B M M açılacaktı. Evet, hatırladık Misak-ı Milli'yi. Misak-ı Milli'nin aşağıdaki maddelerinden hangisiyle kapitülasyonlara son verilmesi kararı tüm dünyaya ilan edilmiştir? Evet, Misak-ı Milli'nin maddeleri kabustu. Kabusun K'si kapitülasyonlar meclisten yasal olarak geçirilerek ilk kez reddedilmiştir. Nerede? Misak-ı Milli'de. Evet, A. Azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanması şartıyla kabul edilecektir. Kabusun A'sı, azınlıklarla Müslüman Türkler eşit olacak. B. Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olacak sınırlandırmalar kaldırılmalıdır. En çok çıkan deneme sınav sorularından ben siyasi, adli, mali gelişmemize engel olacak sınırlamaları kaldıracağım, ayrıcalıkları kaldıracağım dediğimde kapitülasyonlara vurgu yapıyorum. Çünkü kapitülasyon ayrıcalık demek ama her alanda ayrıcalıktı. Hem siyasi hem adli hem mali kelimesini gördüğüm an aklıma kapitülasyonlar gelecek. O yüzden hangi madde kapitülasyonlar? B diyoruz cevabı. Evet, devam ediyorum. on dördüncü soru. Bu bilgide Kuvayi Milliye'nin kaldırılış gerekçelerinden hangisi vurgulanmıştır diyor. Şimdi Kuvayi Milliye Mondros'ta ordu yasaklanınca, ordu derhal terhis edilecek denildiğinde Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası eli silah tutan herkesin bölgesel olarak başlattığı düzensiz çetevari askeri birliklerdi. O yüzden hiçbir zaman özellikle Batı'da Yunanları düşmanı tam olarak yenemedi. Yani düzensiz askeri birlikten yoksun, eli silah tutan herkesti. O yüzden şimdi Kuvayi Milliye Birlikleri ayaklananları kendi kurallarına göre cezalandırıyorlar. Gerekirse diyordu ki ben seni koruyorum diyordu. Halktan zorla yiyecek yiyecek para alıyordu. Bu birlikler ihtiyaçlarını karşılamak için halktan zorla para ve malzeme alıyorlardı. Buna göre Kuvayi Milliye'nin kaldırılış gerekçelerinin hangisi vurgulanmış? A. Güç birliği oluşturmamaları, oluşturamamaları, hayır. B. Genel savunma yapamamaları, yenemediler demiyor. Direnişle ilgili bir bilgi yok. C. Yunan işgallerini önleyememeleri, Yunanları yenemediler bilgisi yok burada. D. Hukuka uygun davranışlarda bulunmamaları. Evet, hukuka uygun davranmıyor. Halktan zorla para, malzeme, yiyecek, yiyecek alıyor. Sadece direnişte başarısız değil, halka karşı da başarısız. Yani çetevari hareket ediyor. O yüzden kaldırılma gerekçesi D'dir bu soruda, paragrafa göre.
Evet, on beşe bakıyoruz. Sevr Antlaşması'na geri dönmüş. Her ateşkesin bir barış antlaşması vardır. Mondros Ateşkesi'nin barış antlaşması Sevr Barış Antlaşması'dır. Ama Sevr Barış Antlaşması meclisten yasal olarak geçmediği için hem hukuken ölü doğan antlaşmadır hem de Osmanlı Devleti'ni bir fiil bitiren antlaşmadır. Biz bunu kabul etmeyip ulusal direnişi, Kurtuluş Savaşı'nı başlatıp Sevr'in yerine Lozan'ı imzalayarak yeni Türk Devleti'ni de resmi olarak kurmuş ve herkese kabul ettirmiş bulunuyoruz. Evet, şimdi Sevr Antlaşması ile ilgili Mustafa Kemal'in bu sözüyle Sevr Antlaşması'nda ne vurgulanmıştır? Bakıyorum. Sevr Antlaşması'nın İstanbul hükümetince imzalanması karşısında Mustafa Kemal idamımıza hükmeden düşmanlarımıza karşı daha azimkârane ve daha kuvvetli mukavemet çareleri düşünmek gereklidir demiş. O zaman buradan ne söylemek istemiş, neyi vurgulamış? İdamımıza hükmeden düşmanlara karşı daha azimli, daha kuvvetli hareket, mukavemet hareket çareleri düşünmek gerekir. Yani direnmeliyiz diyor aslında. A neyi vurgulamış? İstanbul hükümetiyle birlikte hareket edilmesi. İstanbul hükümeti pasifti zaten. Zaten buradan da öyle bir şey demiyor. B, düşmana karşı kararlı bir şekilde direnilmesini, evet bunu söylemiş. C, anlaşma şartlarının yeniden tartışma, öyle bir şey yok. D, uzlaşma yolları, öyle bir şey hiç yok. Harekete geçin diyor. Cevap B, düşmana karşı kararlı bir şekilde direnilmesini söylemiş. Evet, devam ediyoruz on altıncı soruya. on altı üçüncü ünite, yani ya istiklal ya ölüm ünitesi, Doğu Cephesi, Ermenilerle Savaş, Gümrü Barış Antlaşması'nı soruyor. Kazım Karabekir'in anlattıklarından hareketle Gümrü Antlaşması ile ilgili olarak hangisini söyleyemem? Ermeni heyetiyle Gümrü Antlaşması'nı görüşmeye başladık. yirmi yedi Kasım'da Ermenilerin Sevr Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık. Bugünü uğursuz antlaşmanın yırtıldığı gün olarak kutladık. Bu olayı Ankara'ya müjdeledim. üç Aralık'ta Gümrü Antlaşması'nı imzaladık. Kazım Karabekir'in anılarından alınmış. Anlattıklarından neyi çıkaramam? Sevr Antlaşması'nı kabul etmediğini vurguluyor Ermenilerin. A. Ermenistan'ın Sevr Barış Antlaşması'ndan vazgeçmek zorunda bırakmıştır. Doğru. B. Uluslararası alanda siyasi başarı getirmiştir. Uğursuz antlaşma yırtıldığı gün olarak kutladık. Ankara'ya da müjdeledim. Gümrü Antlaşması'nı imzaladık diyor. Uluslararası bir dursun. Anlaşma coşkuyla karşılanmış, müjdeledim diyor Ankara'ya. D. Milli mücadeleyi sona erdirmiş. Ha, uluslararası alanda siyasi başarı nerede? Sevr Antlaşması'nı geri aldırdığında. Çünkü uğursuz antlaşma bütün dünyanın tanıdığı Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren Sevr Antlaşması olduğu için uluslararası olarak alabiliyorum. Ama milli mücadeleyi sona erdirdiğini söyleyemem. Milli mücadelenin sadece Doğu cephesi, Ermeniler bölümü. O yüzden D'yi söyleyemiyoruz. Evet, devam ediyoruz.
on yedinci soru. Biliyorsunuz eskiden yirmi soruydu. iki bin on altı iki bin on yedi T O bir. on yedi. Bu bilgide aşağıdakilerden hangisinin kuruluş gerekçesi, yani nedeni söylenmiş? Bakalım, Kuvayi Milli Birlikleri milli mücadele döneminde kahramanca mücadele etmelerine rağmen düşmanın ilerleyişini engelleyememişlerdir. Tek merkezden yönetilmedikleri için kendi komutanlarının istekleri doğrultusunda hareket ediyorlardı. Bu birliklerle Yunan ordusunu yurttan çıkarmak mümkün değildi. Kuruluş gerekçesi Kuvayi Milliye'yi anlatmış. Pardon, Kuvayi Milliye'den bu birliklerle yurttan düşmanı atmak mümkün değildirle düzenli bir ordu kurulması gerektiğini, çünkü düşmanın ilerleyişini engelleyemiyormuş. O zaman A. Temsil heyeti, B. Düzenli ordu, C. İstiklal mahkemeleri, D. Hareket ordusu. Cevabımız düzenli ordu. Çünkü Kuvayi Milliye'nin yetersiz olduğunu anlatıyor. Evet, devam ediyoruz. on sekizinci soru, son iki sorumuz. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa doğru bir bilgi verir? Bakıyorum, Büyük Millet Meclisi'nin açılışından sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinde meclise karşı ayaklanmalar çıktı. Meclis ayaklanmaları bastırmak için ne çıkardı? Hıyaneti Vataniye Kanunu. Meclisin kanun çıkarma yetkisi yasama, kanunları uygulama, yürütme, uymayanları cezalandırma, yargı. Burada meclis olağanüstü hal meclisi, savaş meclisi, bütün güç onda, güçler birliği olağanüstü hal olduğu için yasama yetkisiyle Hıyaneti Vataniye Kanunu'nu çıkarıyor. Güzel bir soru. Evet, on dokuza bakıyorum. Milli mücadele döneminde kazanılan askeri başarılar dış politikayı etkilemiştir diyen bir öğrenci bu düşüncesine aşağıdakilerden hangisini gerekçe gösteremez? Hani şöyle ters sorular oluyor. İçte kazanılan başarı dışta, dışarıya da yansımış ya da askeri başarılar siyasi zaferleri getirmiş. Bu da öyle bir tarz soru çıkmış sınav sorularında. Askeri başarılar dış politikayı da etkilemiş. Hangisi bunun örneği değil? Şıklarda. A. T B M M'nin Londra Konferansı'na çağrılması bir örneği. Birinci İnönü Zaferi sonrası Milat'ın L'si, hatırla. B. İstiklal Marşı'nın milli marş olarak kabul edilmesi. Bu benim içte yaşadığım bir olay. Burada dış politikayı etkilemiştir soruyor. Hemen cevap Bursa diyorum. Ama bir Fransa'nın Ankara Antlaşması'nı kabul etmesi, Güney cephesini kapatan siyasi başarı yine dış. Sovyet Rusya'nın Kars Antlaşması'nı imzalaması Sakarya Zaferi sonrası yine Sovyet Rusya uluslararası alan yine dış. İstiklal Marşı ise iç oluyor. B şık. Evet, iç dış hep çıkar birinci İnönü Zaferi sonrası sonuçlar. Ona da dikkat edelim. Son sorumuza bakıyoruz. Bu dörtlükte Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisine vurgu yapılıyor? Bakıyorum. Baştakiler günlerinden kuşkulu, yarınlarından umutsuz. Yalnız Mustafa Kemal'in gökleri pussuz, bulutsuz. O zaman Mustafa Kemal'in hangi özelliğine vurgu yapılıyor? Planlı çalışması mı?
B. Gurura yer vermemesi mi? Ümitsizliğe düşmemesi mi? Birleştirici ve bütünleştiriciliği mi? Biraz Türkçe sorusu, şiir vurgusu var burada. Yalnız Mustafa Kemal'in gökleri, hedefleri, planları pussuz ve bulutsuz diyor. Yani o kadar net. Hiçbir şekilde o zaman ben ne diyorum cevabına yarınlarından umutsuz olanlar var ama Mustafa Kemal asla umutsuz değil. Burada benim çeldiricim ümitsizlik ve planlı çalışması, ümitsizlik diyorum, C şıkkı diyorum. Çünkü diğerleri yarınlarından umutsuz, yalnız Mustafa Kemal'in hedefleri. Mustafa Kemal pussuz bulutsuz, o kadar net, ümitsizliğe yer vermiyor. Cevap Ceyhan diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.